Bunlar gerçek yaşamsal püf noktaları. Öğrenmek kazanmak demektir. Birincisi, çamaşır kurutmak için iki askıyı çaprazlayın. Hatta kuvvetli rüzgarlar bile çamaşırlarınızı uçurmaz. iki. Dikkatle izleyin. Göz kırpmayın. Bugün size karides damarlarını üç saniyede nasıl temizleyeceğinizi öğreteceğim. üç. Sıcak tencere suyunda çok fazla yağ mı var? Bir kepçeye biraz buz küpü koyun. Suyun içinde gezdirin. Soğuyan yağ kepçeye yapışacak. dört. Kaşıntı yapmadan yamı soymak için bir çubuğu yama batırın. Artık kaşıntı yok. beş. Yemek pişirirken tencereler taşar mı? Tencerenin üzerine iki çubuk yerleştirin. Kabarcıklar artık taşmayacak. altı. Muzlar birkaç gün sonra hızla bozulur. İlk olarak olgunlaştırıcı maddeyi temiz su ile durulayın. Onları kağıt havluyla kurulayın. Muz saplarını nemli bir kağıt havluyla sarın. Bu, etilen salınımını azaltır ve onları iki hafta taze tutar. yedi. Baharat paketinin ağzını katlayın. Kolayca kapatmak ve nemi önlemek için bir çakmakla ısıtın. sekiz. Pilav lapa mı oldu? Üzerine bir dilim ekmek koyun. iki dakika bekleyin ve fazla suyu emecek. dokuz. Çorba çok tuzlu mu? Fazla tuzu emmesi için sadece bir patates ekleyin. on. Soğanlar kolayca küfleniyor. Onları karınızın çoraplarına koyun. altı ay boyunca taze kalırlar. on bir. Donmuş eti asla sadece suya batırmayın. Su, üç yüz tane tuz tanesi ve elli miligram sirke ekle. on dakika boyunca ılık suda beklet. Çözülen et tazeden bile daha lezzetli olacak. on iki. Artan birayı ziyan etme. İşte bir hile. Yarı boş şişeyi bira ile doldur. Ağzını bir peçeteyle kapat. Aşağı kaydır ve peçete şişeyi mühürler. Ters çevrilse bile sızdırmaz. on üç. on sekiz numara, kalan siyah kızartma yağıyla ne yapılır? Bir kaşık nişastayı bir kaşık suyla karıştırın. yüzde altmış sıcak yağda kızartın. Kirleri emer, katılaşır ve çıkarılabilir. Şimdi yağın ne kadar berrak olduğuna bakın. Öğrendiniz mi? Eğer öğrenmediyseniz bunu şimdi kaydedin.